Yüzde doksan dokuz. Ama
Devam et.
sen hiç mi?
Ya
Gelsin fark etmez Hakan.
Ne konuşuyor?
Ha. Ya telefonu bırak oraya, o kendi kendine konuşsun. Yahya.
Vinci alıp ona ver, camdan içeri ver. En azından camdan alalım. O çamura girmeye gerek yok. O buraya kadar da gelemeyebiliriz.
<laughs> Ulan Yahya, şu Yahya yok, Yahya bir girmesi lazım. Çok heyecanlı uşak. O şimdi yeni ya, bir rahatlasın ha.
Bir sinirleri bir rahatlasın diyorsun.
<laughs> Ondan yarışacak, bundan yarışacak.
Nasıl? Ondan ben bir, iki, üç, dört arazide yapıştırabiliyorum yani. Ağır değil.
Ağır evet.
Evet. Sizinkiler gibi değil.
Evet.
Daha ağır.
Tamam tamam yeter.
Kaç? iki sekiz mi iki dört mü bu?
Tak onu tavanına, tak onu tavanına.
Aynen aynen üstü at.
Çatıya tak onu Arif.
sekiz var, ben üç bin koyacağım şimdi. üç bin iki yüz koyacağım.
Ya ben de
Motoru yeni yaptım. Motorumu bitireyim. Yeni motor koyacağım ona.
ben de bir tane ben de bir tane bak, bakıyorum da böyle he?
O satılık değil bende ya. Onu aile seviyor çok. Lüks mü? Bende bir tane de Land Cruiser var. V C yetmiş.
Ya böyle harta sokmak için aynı senin buraya buna yani işinde olsa acıyorum yani bunu sokmaya.
Ben Osman'a dedim hard offroad varsa gelin. Yoksa öyle çarşı pazar ben dolaşmıyorum.
Evet. Yani onun için bir tane bakıyorum ben öyle çok
Bir tane L J yetmiş var işte bende. Onu satacağım.
he.
Kaportadasında biraz sorun. Mekanında hiçbir sorun yok. Üzerindeki motor on numara yeni nesil.
Kaç motor ne?
iki dört turbolu.
He.
Turbo enjektörü.
İlla komaya çıkacak, orada bozacak arabayı ki buraya girmeyeyim diye.
Yapma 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 yapma.
Yo yo
Ya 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 ya. Nereye?
Yapma yapma. Ama yaptırdın ki ya.
Kötü girdi abi. Oğlum buraya girilir mi lan?
abi daha kanala bile giremedin ya.
Ya nasıl girmek o ya?
Tamam halatı kopartacaksın halatı.
Dur dur dur. Dur dur.
Ama sağlı sollu girdi. Bence onu buradan çekmeyelim, bunu geri geri alalım.
Bence de.
Burayı kazımasın sen.
Ercan sen getir arabayı geri geri alın. Sen, sen vinçten çek onu. Bizim arabada vinç yok.
Tamam ben çekerim. Aa, onda, onda da var.
Vinç olan birisi get. Ha, Hakan. Vinçle gel abi, onu geri geri alalım gel.
Bence bu burayı ara, arabaya motorunu falan zarar verir.
Boşuna tabii ya. He, boş ver.
Koruma var mı bunun altında?
Arkadan daha rahat çıkarttım. Burada bir daha kaşımayalım.
Neydi bunun ismi?
Gerek yok ki.
Koruma yok.
Arkada benim bağlantı yok o yüzden.
Koruma var mı altında?
Arkada bağlantı yok.
Yok.
Yok da şey
Ya vur vur bir şey olmaz ya.
Buradan almayalım.
bir şey olmaz ya.
Geri alalım bence.
Arkada bağlantı yok şu anda.
Abi.
Arkadaş of, nasıl offroadçusunuz? Artistlik boğaz boyu ama bir, ma bir mapam bile yok. <laughs> Yapılıyor. <laughs>
Abi vinci salsana.
Tamam bağlı şey Amoro. Az daha geri gel abi sen bir zahmet ya.
Ya vinci sen mi salıyorsun?
Çek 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 çek. Az. Dolaşmasın bir daha.
Tamam öyle gelsen olur.
Çamura batmaya geldik, battık abi.
Yahya abi. Dinci saldın mı sen?
Tamam yeter, fazla gelme. Tak tak.
Ha?
Tak. Arif.
Bir dakika az geri çekeyim.
Çek bir.
Ya a- şey abi, o araba biraz daha bu tarafa yanaşsın bence.
Bence gel abi gel biraz daha gel abi.
Abi
Arabanın burnunu havaya kaldırsın.
Tam açılmadı ya halat.
Geri gel abi.
O yüzden geriye sardı oluyor bazen.
bir de bu tarafa yanaşsın, bu tarafa.
Hayır hayır açma o kadar ya. Abi geri gel ki arabayı vinci bağladığı zaman arabanın burnunu havaya kaldırsın.
Açma Arif, aç.
Bir de ara, aracın aracın arkası şurada olmalı bence.
Yukarıdan alalım onu. Aşağıdan alırsak kazıyacak yeri. Hı?
Aracın arkası şurada olmalı.
Yukarıda olsun yukarıda.
Şu yan tarafı dayamasın oraya şeye, çamura, toprağa.
Ne yapayım şimdi?
Gel abi gel. Gel.
Bu, bu vinç ne oldu anlamadım ki.
Abi onu ileri alıp geriye doğru.
Açsın da açmış onu, ne yapacak ya?
Açma açma daha. Vinci bırak Mustafa.
Sen açıyor musun hala vinci?
Vinci bırak. Vinci bırak.
Şu anda açmıyorum da içine geri ters toplamıştı.
E, boşlamış.
O yüzden dolayı açtım.
Ha.
Boşlamış. Çek Arif. Sar şimdi, sar. Sar vinci.
Gergin tutsunuz.
Sar, gergin tutuyor.
Çünkü niye biliyor musun? Sarmıyor mu? Bunu düz çekerse yukarıda, vinç yukarıda, düz yukarıda olursa kafayı yukarıya doğru.
Diğer tarafa sar.
Emre asılsanıza şu halata. Sen de sen de asıl.
Asıl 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 asıl. Dur. Ha buraya baksana, çamurun arasından yılan gibi gidiyor.
<laughs> Ters dolanmış.
Ya, şeye çıkma halata.
Çıkmasın orada.
Azler al. Yahya Bey. Şey Zafer Bey.
Boşalmasın. Çıkmasın halat sonra.
Çıkıyor mu?
Tam sonunu açarsan çıkabilir.
Tabii canım. Ne ettiğine belli değil.
Göremiyorum ki, şöyle geçsinler de bir yönlendirelim ya.
Şu an gidiyor halat. Şu an halatın gidiyor.
Çekiyorlar.
Evet aynen öyle.
Sen basma bir şeye.
Şu an boşta geliyor yani. Ben bir şeye basmıyorum. O pimi
Tamam.
Tamam.
Durdu durdu.
çekildi mi peki?
Asıl asıl sen asıl şimdi.
Tamam dur şimdi. Sen şimdi sar bakayım.
Pim çekildi mi?
Sar sar.
Abi pim çekili mi acaba? Pim,
Onu bilmiyorum. Arı çekti mi? Bilmiyorum.
pimi kaldırmamış olabilir mi acaba şey?
Ne? Çek sen şimdi anlarız abi. Bas.
Bir sar sen. Diğer tarafa sar.
Abi pimi kaldırmamış olabilir misin?
Bir kaldırdım, şanzımanı boşalttım, kapattım.
Ha kapattım.
Sarmıyor mu?
Bir tamamen boşaltalım şunu ya.
Tamamen boşaldı daha yok.
Sesi geliyor zaten.
Evet, çekebildiğin kadar.
Ben çizmeleri alayım dur geleyim.
Çek çek.
Sen çizmen ne işe yarar oraya?
Orada bir düğme falan var dedi ya.
İyi de oraya çizme bir işe yaramaz yani. Öyle gireceksin. <laughs> Yok oraya şey, öbür kapı açılıyor. Öbür kapıdan in sen Yahya. Ha buraya bir gir. Onu ayarla bir. Öyle yağma yok yani. Biliyorsun.
Arkadan bağlarız
Senin şey çalışıyor galiba ama bu sarmıyor. Bir bu aracı istop et de vincin sesini duyalım. Kontağı aç. Vinç çalışıyor mu? Önce onu duyalım. Kontağı aç. Vincin çalışıyor. Onun düğmesi açık, açık kalmış. Ali Usta. O yüzden kilitlemiyor. Kimin çizmesi var?
Abi.
Bende var.
Tamam, çizmeleri bir giy gel.
Çizmesi olan girsin, çizmesiz olan girer.
Şimdi ben sen girme, sen araba sürüyorsun, senin co-pilotlarından birini gönder. Kim co-pilot kim burada?
Emre Emre gel bakayım.
Hemen hemen bahane.
Emre.
Emre şuradan zaten yatsan görürsün, o pimi kaldır yukarı.
Bir yatsa gel.
Şuradan yatsın ya direkt.
Emre.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şu kaputun üstünden aşağıya sarkılır aslında.
Evet.
Gel şuraya bir yat.
Vincin pimini biliyor musun?
Bir yat ha buraya.
Ha. Üste.
Tamam, Emre'nin zaten donları kısa, fark etmez.
Pim aşağıda büyük bir ihtimalle, onu bir kapatmak lazım.
Ayakkabıyı çıkarttı aldı. Çamur banyosu.
Bence
Abi çizme geliyor da çizmeyle
Aha.
Emre kaputun
girelim.
Şey şu kaputun üzerinden yetişilmez mi?
üstünden sark ama.
Ha, ha o olur tamam.
Çizme, ya, yarım boy çizme.
Benim çizme şuraya kadar.
Muhtemelen.
O transit motoru var.
Biliyor musun hangi pim olduğunu Emre?
Ayakkabılarını çıkar.
He biliyorum.
Tamam.
ayakkabılarını çıkar istersen yani.
Toplamıyor şu anda.
Emre hiç girme birader çamura.
Oğlum ya, ya ne işin vardı oğlum senin
Kaputu,
Ne, nerede çizme?
burada ya?
kaputa, kaputa yatsan daha rahat olur.
Hakan abi sen de gireceksin.
Çizme nerede?
Gireceğim eyvallah. Sen şurada bekle, beni hemen çekersin. Fazla vakit kaybetmeyelim.
Bir tık daha ileride. Bir tık daha ileride. Heh orada.
Ee, ne var?
Aşağıda. Aşağıda değil mi?
Kapalı.
Aşağıdaysa kapalı, onun ötesi berisi yok.
Yukarı alıyorsun.
Tamam yap bakayım şimdi.
Yukarı bir al.
He?
Yo yukarı aldın mı açık abi.
Yukarı aldın mı boşa geliyor.
Tamam bir dakika, halatı bir çekelim belli olur.
Sen yukarı al bir çeksin.
Halatı bir çekelim kendini.
Yukarıya bir alanı bir çeksin denesin. Emre.
Şimdi yukarı kaldırsana abi.
Bir kişi halatı çekebilir mi?
Arif halatı biraz tutsana.
Halatı çekince kendini tık diye kilitliyor.
Aldım. Çek şimdi.
Tamam çek.
Bas bir abi.
Çek.
O bittiği için halat bitti.
Bas bir şeye.
Abi tuşa bassana.
Önde de var yani.
Abi
Terse bas.
Şu an sarmıyor.
tıklaması lazım.
Şu an sarmıyor. Abi sen onu bir daha hacı şey yapsana, düzeltsene.
Öndeki arka arka tekeri bir havaya kalkıyor da öbürü aşağıda zorlamıyor ya. Zorlasın diye havalı kilit var arabada.
Tamam. Şimdi bir daha dene abi.
Altı yani.
Tamam.
Ha.
Tamam oldu.
Sar sar sar.
Tamam şimdi oldu. Demeyecek demek ki aşağıda değilmiş.
Aşağıda.
Bak bir daha donunu az daha kısa gelmen lazım Emre, ona göre. Bak buraya girmek için ayarla kendini yani. Ben bilmem yani.
Var mı bir yerde su mu bir şey?
Var var, arabalarda var, şimdi yıkarız onu.
Kadir abi biraz gergin tut abi.
Çünkü lastik onun yüz kırk beygir onu kaldırması lazım.
<laughs> Gireceğim mi abi sen de?
Çünkü e, benim
Ya ya sen girme girme yani. Gire çıkamayacaksın. Niye boşuna zaman kaybedelim? Ya ya. Hakan girmesin yani. Boşuna zaman kaybedeceğiz.
zaten gölgede baktıracağım sana da burada.
Ya ya abi. Yerinde olsam var ya buradan direkt geri döner giderdim abi. Ben sana söyleyeyim.
Ya lan marfine verme. Artiste bak.
Aa hayat.
Ya ya görüyorsun bak, girmek istiyorum olmaz diyorlar.
Zaman kaybedeceğiz. Artistlik yapma.
Yalnız buranın lastikle de alakası yok.
Yok. Şu videoyu ben de bitiririm. Kirli ellerinden ya. Telefonuma tutma o pis ellerinden ya.
Ver amca bitireyim.
Ya yok gerek yok, ben bitiririm ya, boş ver. Şöyle bitirsem.